Bakın bu ben, bu Bozok abi. Bozok abi. Bozok abi, Bozok abi. Bozok abi ne zaman çekiliş yapacağım? Evet Bozok abi, ne zaman çekiliş yapacaksın? Ne yazdı? Ne yazdı? Ne yazdı? Evet, ne yazdı ya? <laughs> Bozok abi dur. Bozok abi. Bibi çağırsana Bozok abi. Bozok abi döverim bak. Bozok abi. Bozok abi. Robux. Bozok abi. Bozok aşiretini çağırsana Bozok abi. Bozok abi.